Sevgili nütrisyon gönüllüleri, sağlık kurumlarında gerek polikliniklere başvuran hastalarımız, gerekse yatan hastalarımızda gerekli nütrisyonel değerlendirmeleri yapıp şayet bir malnütrisyon varsa bunu fark ederek bununla ilgili beslenme desteğinin verilmesi, hastalarımızın tedavi maliyetlerinin düşürülmesi, hedefe yönelik tedavilerin etkinliğinin artırılması, komplikasyon oranlarının düşürülmesi açısından son derece önemlidir. O nedenle malnütrisyonun erken tanınması hayat kurtarıcıdır. Malnütrisyona dur diyoruz.
Malnütrisyona dur diyelim.
Malnütrisyona dur diyoruz.
Malnütrisyona dur diyoruz.
Malnütrisyona dur diyoruz.
Malnütrisyona dur diyoruz.
Malnütrisyona dur diyelim.
Malnütrisyona dur diyelim.
Malnütrisyona dur de.
Malnütrisyona dur diyelim.
Malnütrisyona dur diyelim.
Malnütrisyona dur diyelim.
Malnütrisyona dur diyoruz.
Malnütrisyona dur diyelim.
Malnütrisyona dur diyelim.
Malnütrisyona dur diyelim.
Malnütrisyona dur diyelim.
Malnütrisyona dur diyelim.